Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben tam dört tane popit aldım ve bunları size göstermek istiyorum arkadaşlarım. Öncelikle şöyle mavi popit aldım. Daha paketlerini açmadım arkadaşlar. Sizinle birlikte açalım. Kare mavi bir popit. Sonra bunlarla oynadığım videosunu da çekeceğim arkadaşlarım. Çok güzel arkadaşlar, böyle popitlere bayılıyorum. Bakın sessiz olun. Şöyle bir iki tanesini yapalım. Arkadaşlar sesleri böyle önden ses çıkmıyor, arkadan daha çok çıkıyor. Eğer sessiz yapmak istiyorsanız önden yapın. Şimdi yıldızlı turuncu bir popitim var. Buradan çok fosforlu, oradan çok fosforlu değil. Hemen paketini açıyorum. Ay bu çok tatlı arkadaşlar. Yıldıza bayılıyorum şöyle. Şimdi bir şöyle üç tane yapalım arkadaşlar. Böyle yıldızlı. Arkası böyle. Bunun da arkası böyle. Önünde böyle arkadaşlar. Şimdi bir tane daha kareli var. Şöyle fosforik bir sarı. Gene kare. Hoppa. Tamam. Şimdi şöyle üç tane. Şimdi oynuyoruz. Çok güzel arkadaşlar sesi. Bunun da arkası böyle, önde böyle. Şimdi bir tane daha yıldızlı mor bir popimiz var. Bu birazcık koyu mor ama güzel. Daha bugün aldım arkadaşlarım. Ah, tamam. Şimdi önü böyle, arkası böyle oynuyoruz. Bu sefer dört tane yapalım. Arkadaşlar hepsini gördünüz teker teker. Şimdi tekrardan gösteriyorum. Böyle mavi bir kare popitimiz var. Bu turuncu yıldızlı bir popit. Bu mor yıldızlı bir popit. Bu da fosforik sarı ve kare bir popit. Çok eğlenceli arkadaşlar bunlarla oynamak. Bir kere arkadaşlar bunlarla böyle oynadığımın videosunu çekeceğim arkadaşlar size. Gerçekten çok güzel bir sesi çıkıyor bunların. Bayılıyorum. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Ben burada bu sarıya taktım. Like atıp abone olup bildirim açıp yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.